Evet arkadaşlar. Zıncırıktayız, avdayız. Çok üşüdüğümüzden değil. Korunmak için dikenden, zıncırıktan korunmak için bu kaskı, şapkalar. Bak şu azgan tikeni. Engelleri aşağı aşağı gidiyoruz. Sokula sokula sansar gibi. Bazen böyle ayağa kalktığımız yer var. Zıncırık, kesme, diken.
Dikeni getir. Diken. Uçları sivri.
Ayağa kalkamıyoruz çoğu yerde. Emekleyerek kafamızı sokuyor. Diken batmasın diye bak. Kapşonları giydik. Şapka, kapşon, çizme. Eller böyle doğal. Çizik çizik. Daha birkaç gün sonra da içine batıklar çıkar. Doğal akupunktur diyor Hasan. Dağlardayız. Hadi bakalım. Maceraya devam. Ne güzel yere yatak yapmış. Neredesin Hasan? Hasan buraya domuz bile girmeye üşenirmiş.
Allah'a. Onun için bile yok.
Gideceğim. Şu zincir olmasa. Nasıl durum Hasan?
Doğal akarsostur. Para da vermiyor. Millet para verip yaptı.
Evet.
Enayi mi para veriyor?
Hı.
Ama geliyor. Kapıştır yapıyor.
Hem spor, temiz hava, zıncırık,
Bak, bak.
akupunktur, hacamat,
Ne alakalı?
sülük, ne ararsan. Bütün doğal tedavi yöntemleri burada. Engel aşma, heyecan, domuz izi.
Buradan gitti.
Hani bayağı da var. Ne oldu adam? Nasıl vurdu sana ya? Vay.
Avcılar sakat, avcılar.
Yat bakayım, geçmiş olsun ya.
Bir yere varıyor, orada kucağıma gel.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Önüme çıktı.
Yat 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 yat, dinlen hadi yat. Yat hadi gel. Yat yat. Domuzcu Hasan geliyor.
Domuzcu Hasan geliyor, tüfeğini çekiyor, domuzları vuruyor, bahçeleri
Buradan geçmiş kokusu var.
Şurada da yuvası var bak.
koruyor. Domuzcu
Gel.
Kıracağım şimdi.
Hasan vah vah.
Kaldıracağım.
Bak şurada bak. Burayı da azısıyla kesermiş. Buradan derisini kalınlaştı herhalde.
Buradan çıkak ya.